Merhabalar. Sesimin böyle kalın çıktığına bakmayın. Ben henüz 2 yaşındayım. Evet, ben 2 yıl önce doğdum. Şaşırdınız değil mi? Zaten ben de şimdi size 2 yıl önce nasıl doğduğumu anlatacağım. Hapisten çıkalı bir ay olmuştu. Bu süre içerisinde 4 tane taksiciyi gasp etmiştim ve şu an kaldırımda durmuş 5.'yi bekliyordum. İşte bir taksi geliyordu. Hem de içi boş, tam istediğim gibi. El kaldırdım, önümde durdu. Şoför ön kapıyı açmaya doğru yeltendi ama ben ondan önce arka kapıyı açıp koltuğa oturdum. Nereye gidiyoruz abi? Devam et bakalım, ben sana söylerim. Öndeki aynadan şoförün yüzünü görebiliyordum. Güler yüzlü bir adamdı. Durumu çakmışa benzemiyordu henüz. Uzandı ve arabanın radyosunu açtı.
İnsanlar dünyada Allah'a ibadet ve itaat etmeden, çeşitli çile ve güçlüklerle, bazen de verilen bol mal ve refahla imtihan edilmeden, sadece inandık demeleriyle bırakılacaklarını mı sandılar?
Radyodaki adamın anlattıkları harbiden etkileyici şeylerdi. Ama benim bunları dinlemeye vaktim yoktu. Bir an önce şöyle ıssız bir yerde şu adamın bütün parasını alayım, sonra da sabaha kadar kafayı çekeyim diye düşünüyordum.
Yoksa gizli de olsa kötülükleri yapanlar bizi geçip savuşacak, yakalanmayacaklarını mı sandılar? Ne kötü, fena hükmediyorlar.
Hoppa, sanki bu radyodaki adam benimle konuşuyor. Ama dedikleri doğru. Bu kadar yaptıklarımın hesabını ben Allah'a nasıl vereceğim? Of of, ben bir örümcek ağına tutulmuşum. Şimdiden sonra iyi işler yapsam, bu kadar günaha rağmen sanki beni cennete mi koyacaklar?
İman edip de salih, sevaplı işler yapanların günahlarını elbette örteceğiz ve mutlaka onlara yaptıklarının daha güzeliyle karşılık vereceğiz.
Allah Allah! Ya bu adam sanki içimden geçenleri okuyup bana cevap veriyor. Keşke dedikleri doğru olsa. Hemen tövbe edip yepyeni bir hayata başlarım diye düşündüm. Sonra bu işlere nasıl başladığımı hatırladım. Çocukken benden 5 yaş büyük olan amcam zorla dedemin cebinden para çaldırır. Günah diye yapmak istemediğimde de ne günah lan, günahsa benim boynuma derdi.
Küfre sapanlar, inkar edenler, iman edenlere bizim yolumuza uyun, dediğimizi yapın, eğer yanlışsa günahlarınızı biz yüklenelim derler. Oysa kendileri onların günahlarından hiçbir şey yüklenip taşıyacak değillerdir. Şüphesiz ki onlar yalancıdırlar.
Bu kadar doğruyu peş peşe duymaya kalbimin dayanmayacağını hissettim. İneceğimi söyleyerek şoförden arabayı durdurmasını istedim. Taksiden çıkıp yol ücretini öderken radyoda dinlediğimiz şeyin ne olduğunu sordum şoföre. Kur'an-ı Kerim'in Türkçe anlamı. Ne? Yani bu dinlediğimiz Kur'an mıydı? Evet, Kur'an-ı Kerim'deki Ankebut suresinin Türkçe açıklamasıydı. Bak kardeşim, ben bu arabaya senin paranı zorla almak için binmiştim. Hatta karşı koyarsan seni öldürmeyi bile göze almıştım. Ama radyoda dinlediklerim beni öyle etkiledi ki vazgeçtim. Ben bunları söylerken taksicinin yüzü sapsarı olmuştu. Haydi kardeşim, seni benim gibilerin şerrinden koruyan Allah'a emanet ol, dedim ve dönüp yürüdüm. O gece sabaha kadar deliler gibi dolaştım sokaklarda. Gündüz olunca da bir kitapçıya gidip Türkçe açıklamalı bir Kur'an-ı Kerim aldım ve bir parkta oturup Ankebut suresinin başından okumaya başladım. O zaman anladım ki içine düştüğüm örümcek ağından kurtulmama vesile olan surenin adı da Örümcek Suresiymiş. Başımdan geçen bu ilginç olaydan sonra sürekli Kur'an okuyorum, geçmişim için tövbe ediyorum ve elimden geldiği kadar beni yaratana kulluk etmeye çalışıyorum. Ben o taksicinin arabasına bindiğim günü doğum günüm olarak kabul ettim. Bu sene tam 2 yaşıma bastım. Ha sahi, siz kaç yaşındaydınız?